Kahramanmaraş A T K Akıl Treni Koleji iki bin yirmi beş mezunlarını muhteşem bir törenle uğurladı.
üç, iki, bir ve kepler havaya!
Kahramanmaraş'ın önde gelen eğitim kurumlarından A T K Akıl Treni Koleji, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılını Mehmet Akif Ersoy Kültür Merkezi'nde düzenlenen muhteşem bir mezuniyet töreniyle tamamladı. Ortaokul ve lise öğrencilerinin büyük coşku ve heyecan içinde katıldığı tören, unutulmaz anlar yaşattı.
Güzel başladınız çocuklar, güzel bitireceksiniz.
Törenin açılışında, Akıl Treni Koleji kurucusu Ökkeş Çiçek, gençlere teknolojiyi bilinçli kullanmanın önemini vurguladı.
Teknolojiden çocuklarımızı sınav zamanında ne kadar uzak tutarsanız çocuklarınız o kadar başarılı olur. Çünkü teknoloji hareketli nesnelerden ibaret olup bu psikolojide bir algı yöntemidir. Hareketli nesne insanlarda unutmayı hızlandırır. Çünkü sürekli hareket eden nesne beyinde yorgunluğa, hafızadaki transfer dediğimiz olayı gerçekleştirirken beyine zarar veriyor. Ama bugün kitap okuyan bir beyin daha çok gelişiyor.
Öğrenciler, öğretmenlerinin ve idarecilerinin ellerinden mezuniyet belgelerini alkışlar eşliğinde aldı. Ardından, keplerini havaya fırlatarak mezuniyetlerinin coşkusunu doyasıya yaşadılar. Törenin sonunda, öğrencilerin sergilediği performanslar büyük ilgiyle izlendi. Etkinlik, müzik ziyafeti ve ikramlarla son buldu.
Biz veli olarak çok beğendik. Hocalarıma da teşekkür ediyorum. Emeklerine sağlık. Bütün yıl boyunca verilen emeklerden dolayı herkese teşekkür ediyorum. Çok sağ olsunlar. Ökkeş hocama, Emine hocama ayrıca teşekkür ediyorum.
Güzel bir yıldı. Çalıştık. Onun da karşılığını alacağız inşallah.
İyi bir yıldı, zor bir yıldı. Yorulduk. Karşılığını alırız umarım.
Gerçekten çok güzel bir geceydi. Kültür Merkezi'nde bir törenimiz oldu. Buradan eğlenceye geldik şu an. Eğleniyoruz gördüğünüz gibi. Teşekkür ederiz, sağ olun.
Beşinci yılımızı tamamlamış bulunmaktayız. Her yıl Haziran ayı bizim için mezuniyet. Bir yandan sevinç, bir yandan hüzün. Onlardan ayrılmak bizlere ayrı bir hüzün veriyor. İnşallah gelecekte de Daha iyi yerlerde onları mezun olup daha iyi bürokrat kesimlerinde görmek bizi onurlandıracaktır.
Buradan bütün A T K Akıl Treni Koleji'ne, bütün hocalarıma teşekkür ediyorum. İlk başta Ökkeş Hoca'ya çok teşekkür ediyorum, Emine Hocama da. Onlar sayesinde burada bugün çok güzel yemek yedik, güzelce eğlendik.